Bir bardak ince bulgur, bir buçuk bardak sıcak su, bir tatlı kaşığı tuz. İyice karıştıralım. Ağzını kapatıp bir on dakika bekleyelim. on dakika sonra tekrar bulguru güzelce karıştırıp bir su bardağından iki parmak eksik un, bir çay kaşığı kimyon, bir tane yumurta, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber iyice yoğuralım. Güzelce on dakika bunu yoğurduktan sonra bir hamur kıvamına gelecek. Elimizle şöyle bir bakıyoruz. Şekil alıyor mu? Evet. Güzel şekil alıyor. Bir kabın içine biraz su koyalım. Bir tahtaya un atıp e, yapacağımız köfteleri tahtasını hazırlayalım. Elimizi suya batırıyoruz. Köfteden bir tutam alıyoruz. Güzelce bunu iyice yuvarlayıp parmak kalınlığında yapıyoruz. Sakız gibi olacak, tam kıvamında olması lazım. Köfte tahtamıza diziyoruz hepsini. Ara ara elimizi suya batırıyoruz ki elimize yapışmasın. Evet, hepsini yaptık, hazır. Bir tencerede kaynattığımız suya tek tek atıyoruz. Erimeyecek bunlar arkadaşlar. Zaten biraz kaynadıktan sonra su yüzüne çıkmaya başlıyor. Bir kapta halka halka doğradığımız soğanımızı güzelce kavuruyoruz. Zeytinyağı, ayçiçek yağıyla ya da isterseniz tereyağıyla. Arada bir köftelerimizi karıştırıyoruz. Güzel suyunu süzüp bir kaba alıyoruz. Suyunu iyice süzelim, su kalmasın, sulu olmasın. Soğanlarımızı pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Yine pul biber, karabiber, tuz. Güzelce karıştırıp tekrar kavuruyoruz. Gördüğünüz mis gibi oldu. Biraz da nane ekliyoruz.
Bir taraftan yoğurdumuza sarımsak eziyoruz. Sarımsaklı yoğurt yapıyoruz. Bir tutam tuz. Sarımsaklı yoğurdumuzu iyice çırpalım. İçinde topak kalmasın. Bunlar köftenin üzerine güzelce döküyoruz. İn-, İnanın çok güzel oluyor arkadaşlar. Bir deneyin. Soğanı da üzerine döküyoruz. Etrafına da güzel maydanoz.